Söyleyeceğim.
Bekican. Hayırdır oğlum? Ne bu hal? Geç sünnet mi yaşıyorsun? Bizim şirketteki tıfıl tekerlere dönüşmüşsün.
Bizim şirket mi? Sevdin yani yeni ortamına.
Yok be oğlum. Yani öyle değil. Yani iş hayatı öyle senin bildiğin gibi değil. Pembe dizi gibi. Yani herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Ben şimdi ofis boyum ya. Herkes böyle yanımda rahat rahat anlatıyor da anlatıyor. Ciddiye almıyorlar beni. Ofis boydan alacaksın haberi.
Sen şimdi onu boş ver de.
Hele bir Seda gibi karı var. Oğlum bir göreceksin. Bir sinsi. O Fatih'in arkasından bir dolaplar çeviriyor. Ama bizimki de az yanık değil ha. İki kere dümdüz etti karıyı karşımda. Ay, ağzım açık kaldı böyle.
Şimdi de bizim Fatih oldu. Aranız iyi galiba ha?
Yok be oğlum. Ya bilmiyormuşsun gibi adamı her görmem 3. Dünya Savaşı.
Gıcığın teki de ondan. Bizim gibi sağlam adam değil ki.
Öyle deme be Cankuş. Yani şirkette görsen saygı duyarsın vallahi. Tamam yani bazen böyle küçük dağları ben yarattım edasıyla bakıyor, beni sinir ediyor böyle şeytan diyor, o gözlerini çipi çipi gözlerini eline ver. De olmuyor işte. Aa neyse sen anlat bakayım. Ne anlatacaktın?
Yok bir şey be Tosbağım. Seni merak ettim sadece.
Lan çok cıks olmuşsun lan. Özledim lan seni, gel bir sarılayım sana.
Baba, sen küçükken kaç yaşındaydın?
Hı. O nasıl soru prenses? Ben küçükken küçüktüm.
Hayır, öyle değil. Büyük olduğunu da sanmıyorum. Hani akıl yaşta değil ya.
Ha. O soru şöyle olacak. Babacığım ben ne zaman büyümüş sayılacağım?
Aynen o zaman.
Bir düşünelim bakalım. Buldum.
Ne?
Kendi kararlarını kendin verebileceğin zaman.
Bıraksın onu şimdi yaparım.
Ha bir de okulunu bitirmen lazım tabii.
Ona daha başlamadım bile. Bu konuyu geçsek.
En önemlisi de ne biliyor musun? Annenle benim senin büyüdüğüne ikna olmamız gerekiyor.
Bak şimdi bu daha kötü oldu. Anneannem dedi ki bana. Çocuklar annenin babanın gözlerinde büyümezmiş.
Öyle mi dedi o anneanne? Hı?
Öyle dedi.
Öyle mi dedi? Öyle mi dedi? Sen büyümüyor muymuşsun? Büyümüyor çocuk bu muymuş? Sen bir kalk bakayım. Kalk, kalk, kalk. Sen niye büyümek istiyorsun? Söyle bakayım bana.
Her şeyi birlikte yapıyoruz. Bağımlı olmayı sevmiyorum. Benim de bir özelim olmak zorunda değil mi baba?
Öyle mi? Gelsene. Ne gibi mesela?
Annemle sen olmadan yani ben teyze hoşlarımla pijama partisi yapabilir miyim?
Bir şey söyleyeyim sana, gelsene. Aslında sen pijama partisi yapabilirsin teyze hoşlarınla.
<laughs> Ciddi misin?
Evet, hem de yarın gece. Bir şey söyleyeyim, gel gel. Bak, bu aramızda kalacak ha. Tamam. Söz. Annene söylemek yok. Tamam. Tamam.
Konuştun mu Engin'le? Konuşmadım, konuşacağım.
Daha ne bekliyorsun, konuş. Konuşsana.
Yahu tamam, konuşacağım. Ben bugüne kadar söyledim hangi şeyi yapmadım? Hiçbir şeyi. Bravo. Yurttan sesler inkar korusu. Tamam, yarın konuşacağım. Ayrıca benim de konuşmam gereken başka önemli konular var.
Sen ne konuşacaksın?
Çok önemli değil aslında yok.
Oğlum önemli bir şey değilse o zaman ne konuşmaya kalkışıyorsun? Önemli olan bir tek şey var önümüzde. O da Engin'den kan almak.
Yarın git al o kanı. Allah cezamı vermesin. Vampir Günlüğü 5. sezon tanıtım filminden daha etkilisiniz. Tamam, konuşacağım.
Siz orada öyle fısır fısır ne konuşuyorsunuz Allah'ını seversen?
Biz şey yapmıştık ve aslında... Allah rahmet eylesin tabii. Yani çok güzide bir insandı. Çok değerli olan bir insan. Gerçekten büyük bir kayıp diye düşündük. Kendi aramızda da onu konuşup duruyorduk.
Kimmiş bu rahmetli hanım?
Anne, sen söyle, benim içim el vermiyor, ben konuşamayacağım.
Ah kızım, ah ah ah, ne güzel adamdı o. Aman adını bile söyleyemeyeceğim şimdi üzüntüden.
Gazanfer sen söyle. Ah anne, ah. O güzel adamın adını ölümle anmak bana da... Oh.
Ya adamı delirtmesenize. Kimmiş bu, söylesenize.
Mehmet Ali
Robin Williams.
Üçü de çok büyük Galatasaraylıydı. Hele Robin Williams, Ali Sami Yen Stadyumu'nun eski açık tribününden yetişme. Ya. Hatta kendisinin karınca ezmez şevkiyle tribün liderliği yapmışlığı bile var, Allah cezamı vermesin. İşte konu oradan açıldı. Öyle laf lafı açtı derken ben annemle yengeme Galatasaray bu sene ne yapar diye soruyordum.
Ya.
Onlar da işte laf lafı açtı. Konu bu üç büyük insana geldi. Çok geç oldu. Hadi Allah rahatlık versin.
Dur, dur ben de geliyorum oğlum. Galatasaray meselesini yukarıda devam ederiz.
Ha, tabii.
Ah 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 benim sana ne anlatacaklarım var, ne meşhurlar var anlatmadığım.
Tabii. Aa, tabii.
Hadi yürü, yürü.
Ya Zafer. Sen biliyor muydun Robin Williams'ın da Galatasaraylı olduğunu? Tabii. Galatasaraylı. Hatta Metin Oktay'ın oynadığı bir filmde figüran oynamış arkada Robin Williams. Yani tabii güzel günler. Onlar tabii eski güzel günler. Ben odamı toplayayım müsaadenle. Yatağa.
Ya oğlum tıktın bizi şirket köşelerine. Hadi bir yerlere gidelim.
Çalışacağım dedim ya oğlum. Hem sen sevmezsin ki ortamlara akmayı. Hayırdır?
Ya oturmayalım zaten. Bir iki yerde check-in yapsam yeter. Sonra döneriz, sen de işine bakarsın.
Oğlum etrafından dolanacağına direkt gidip Gülay'la konuşsana. Hoşlandığını falan söyle, ne bileyim. Bağla meseleyi. Hem sen niye buraya geldin ki?
Oğlum kızın paylaştığı fotoğraflara baksana. Evde bile değil. Ya kızın karşı dairesine yerleştim. Kendi arazi. Hem ablamların bebek muhabbetinden gına geldi.
Nasıl? Ne bebeği?
Ya ablam hamile miymiş neymiş? Annem falan var. Evde türeyiş destanı yazıyorlar.
Yonca abla hamile mi? Çok sevindim oğlum. Hiç söylemedi biliyor musun?
Ya kendinin haberi yok ki zaten. Neyse. Ya sen ne işle uğraşıyorsun? Ben de yardım edeyim hemen bitsin. Belki kaçarız. Oradan da beni eve atarsın.
Sen anlamazsın ki. Azeri bir şirketle sözleşme imzalamaya çalışıyorum.
E yap sözleşmeni de gidelim o zaman.
Adamlar Çin'de. Geç saatte video call yapacağız.
Oğlum o saatte zaten dönmüş oluruz.
Mesele o değil ki. Adamların rezervleri bizim talebimizi karşılamıyor. Buradaki şirkete gözdağı vermek için blöf çekiyorum.
Ya iyi de bu şirket nereden öğrenecek senin başka şirketle anlaştığını? Basın açıklaması mı yapacaksın?
Şirketin içinde onlara haber uçuran bir köstebek var. Yeni şirketle anlaşma imzalayacağımı şirkette yayacağım. Bunlarla da göstermelik bir anlaşma imzalıyorum.
Ben anlamıyorum senin bu yöneticilik zımbırtılarından. Hayırlısı neyse olsun. Benim yapabileceğim bir şey varsa haber et.
Bana bak. Ablam sana bir şey söyledi mi?
Vallahi konuştum ama tek bir laf ettirmedi eniştemle ilgili.
Bak buraya yazıyorum. Ablam o adamı koynuna geri alacak.
Baksana kız, şu fotoğrafın güzel mi?
Güzel. Ayşe'nin nişanından değil mi bu?
Hı, oradan. Bu gece oradaymışım gibi paylaşacağım.
Vallahi kafayı yedin sen. Yok yok, gerçekten kafayı yedin. Ha, ne yapacağını şaşırdın. Ya kızım güzel suratı karşına alıp adam akıllı konuşsana.
Aa, delirdin herhalde sen. Saçmalıyorsun şu anda Miray. Sürünsün. Sence bu Fulden meselesini Şeniz yengem biliyor mudur? Yani doğum gününü falan kutladıklarına göre ve bayağı bir yakınlarmış.
Ne diyecek? Ben evli barklı bir adamla birlikteyim mi diyecek? Ya da senin yeğeninin kocasıyla birlikteyim mi diyecek?
O da doğru kız. Hı.
Ne yapıyorsun?
Kız, Ayşeler kulübe gidiyorlarmış. Telefonu veriyorum ki böyle mekanda çekim falan yapsınlar.
Niye?
Can beni böyle dışarıdayım, eğleniyorum, onu sallamıyorum, eğleniyorum falan zannetsin diye.
Ay yok, kafayı yedi bu kız. Vallahi kafayı yedi ya. Gerçekten. Üf, ışığı da kapa, hadi yatacağım ben.
<laughs> Işıkla da kafayı bozdu.
Baba durun bakalım ne oluyor burada?
Gelsene kızım.
2 dakika çişe gittim hemen yerim kapılmış.
Ya niye kızıyorsun hemen prenses? Hı? Öyle dönerken yerini kapmışım işte.
Ama bu gece son. Ben artık kendi odamda yatacağım.
İstediğin kadar bu odada yatabilirsin bebeğim.
Hiç üstüme gelmeyin. Ben artık kendi odamda yatabilecek yaştayım.
Hı.
Vallahi ben uyudum. İsterseniz bana uykuda sarılabilirsiniz.
Ya bak şimdi kim bilir nerede? Annesi babası bir şey demiyor mu oğlum buna? Ya ne sözleşmeymiş, hala bitmedi mi? Bu saatte açık mekan da kalmamıştır. Vay, Azeri şirket ayağına niye bu kadar saattir ekrana gömüldüğüm belli oldu.
Yok be oğlum. Sen uyurken işimi hallettim ben. Şirketteki köstebeğin kim olduğunu anlamak için çalışanların profillerini inceliyorum.
E ne yapacaksın abi? Tipine göre en tüylüsünü, en uzun tırnaklısını mı seçeceksin? Ben kaçıyorum, bari sokakta falan çekin yapayım. Hadi eyvallah.
Ay sen miydin? Ay ben de diyorum ki bu saatte gelen kim? Aynı anda girmişiz apartmana. E ben seni görmedim. Hayırdır sen nereden geliyorsun?
Bu saatte ve normal kapıdan girdiğine göre evdekilerin haberi olmalı.
Herhalde cicim. Babamın izni var. Babamın da gayet yakından tanıdığı bir erkek arkadaşımın doğum günü partisindeydik. Vallahi kaç tane mekan gezdik Cancım. <laughs> İnan ben bile hatırlamıyorum.
Ben söyleyeyim 8.
Ay olmuş mu o kadar?
Hatta şimdi 9 oldu.
Anlamadım.
Telefon eve kaç gibi geliyor? Hayır hala geceleri akmaya devam ediyor da.
Ay ben onu mekanda unutmuşum galiba. Neyse canım Miray'dan mesaj atarım çocuklara söyle. Getirtirim yani. Ne olacak?
Uğur Derin Dondurucu dizi keyfiniz devam edecek.